Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Hadi yap bakalım havuzunu. Ece neredeyiz biz şimdi?
Gördük. Tatildeyiz.
Tatildeyiz.
Oo, kocaman bir bir şey yaptım.
Ne yaptık kocaman bir bir şey?
Havuz gibi.
Havuz mu?
Ama ben demiyorum.
Ama benzemiyor. <laughs> Denizin kıyısında diye mi benzemiyor?
Evet.
O, o zaman aa, bir tane daha bulduk.
Yıka onu suda.
Bakın ne bulduk.
Yıka.
Yıka bakalım ne çıkacak Ece.
Ha, yıka onu.
Elinin içinde. Yıka bakalım onu. Yıka onu ha. Evet. Sakın kaçırma.
Evet, buraya koy.
Yıka bak, öbürünün yanına koy. Ay çok güzel Ece. Bak bunun yanına koy. Bunun yanına koy. O da süsümüz. Havuzu. Aa düştü.
Havuzumuz çöktü.
Havuz.
Sen bunu tut, ben burayı düzelteyim.
Hadi yıka onları. Havuzumuzun süsü. Hadi havuzumuz düşmesin.
Çöküyor.
Ece bizim havuzumuz. Aa! Ne oldu?
Ama yapayım bak.
Aa.
Hemen yap. Ay, bütün, bütün havuzumuz çöktü.
Kaldırayım hemen.
Çok dalga var.
Hemen kaldırıyorum. Yapacağım Ece'nin havuzunu şimdi.
Tamam. Bakalım.
Anne ne olmuş?
Havuzumuz çöktü.
Çünkü yanlış yapmıştık. Şimdi böyle yapınca çökmeyecek.
Çok dalga geldi.
Çekmeyecek. Bak çekmedi.
Bakalım. Şimdi bakalım dalga gelsin bakalım. Hadi süslerini de koy. Koy süslerini.
Dur, burayı da düzeltelim mi önce?
Bak.
Ay çok güzel oldu.
Bir daha yapacağım.
Bir daha yap hadi.
Oh.
Bak dalga geldi bak.
Baba.
Ece çok dalga başladı. Değil mi?
Ece neyle geldik buraya?
Ece, neye kapattın süsümüzü? Aç süsümüz görünsün.
Ece buraya neyle geldik?
Nerede bizim teknemiz, nerede bizim Ece? Bak bakalım. Evet. O bizim teknemiz mi?
Sen, sen sevdin mi onu?
Ece bir bikinine bakayım. Ay çok güzel.
Yine geldi.
Oo.
<laughs> Çok güzel bikinim var Ece. Hadi yap bakalım, baban gibi yap. Havuzun kenarlarını böyle. Evet öyle yap. Kum koy oralara. Kum koy. Evet aferin sana.
Ece şimdi daha güzel oldu sanki, değil mi? Daha sağlam oldu.
Evet bak. Bak havuzumuz şimdi kırılmıyor. Aferin, yap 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 bakalım. Ece o zaman burada artık yüzebiliriz biz. Bak kocaman bir havuz oldu.
Yerime geldi.
Gözüne mi geldi? Dikkat et. Baba burada bizim süslerimiz kaldı.
Bak burada.
Ece, Ece sakladı onları. Ece baksana, ben bir tane daha küçük bir süs buldum. Ben küçük bir süs buldum.
O ne? Aa.
Çok çok var burada.
Çöplerle Ne yapacağız şimdi?
Bir şey yapmayacağız.
Baba gidiyor, baba gidiyor.
Gitmiyor baba, ellerini yıkadı. Kum getirecek sana. Tamam hadi biz şimdi bu havuzda yüzmemiz gerekiyor.
Bekle, bir dakika önce bu işi yapayım.
Tamam yap hadi. Sonra yüzelim, tamam mı bu havuzda?
Tamam.
Hadi bakalım. Şu an ne yapıyorsun orayı?
Bakın oraya. Aa, gitti.
Dalgalar götürdü Ece. Hadi onları bir daha yap. Yavaşça dök, gözüne gelmesin.
Ay, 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 ay.
Ayağın kuma battı. Aferin, çok güzel oldu. Hadi kurtar ayaklarını.
Ah, ah.
Şimdi çıkabilir hadi.
Çıkmıyor.
Çıkar çıkar, dikkatli ol. Hadi bakalım. Aferin sana.
Aa, bu da çıkmıyor. Ah, bu çıkmıyor.
Çıkar çıkar hadi çıkar bakalım.
Ah, çıkmıyor. Ah.
Çıktı. Aferin Ecoş. Kapatıyor musun?
Anne, kayboldu. Kayboldu.
Ayakları, Ece'nin ayakları kayboldu.
Ah, ah.
Çıktı.
Şimdi saklandı.
Saklandı.
Bekle şimdi. Aa, gitti.
Gitti, geri geldi.
Ayağım.
Tamam, oldu bence bu sefer. Yıkadın mı ayakkabılarını?
Ah, ah, bu da çıkmıyor.
Oldu oldu bu sefer.
Ah, yok. Ben açayım.
<laughs>